Guendouzi.
Guendouzi.
Guendouzi!
Gol! Guendouzi!
Guendouzi!
Matteo Guendouzi!
Son düdük geldi. Fenerbahçe Süper Kupa'nın sahibi oluyor. Merhabalar, Rotasız Kartal kanalıma yine hoş geldiniz. En son Fenerbahçe Samsunspor maçının tepki videosunu aktardık sizlere. Bugün büyük gün, final maçı var. Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupa'nın final heyecanını sizlerle yaşayacağız. Evet, futbolcular sahaya çıkıyor. İki takım kupa mücadelesi için az sonra başlayacak mücadeleleri. Bakalım kupayı kazanan Fenerbahçe mi yoksa Galatasaray mı olacak? Senin maç yorumunu alalım Yasin'cim.
İşte bugün bu sahada doksan dakika uzatmalar olmadı, penaltı vuruşlarından
Sence kupayı kim alır? Fenerbahçe bu şanssızlığını kırar mı?
Bugün büyük konuşmak istemiyorum.
sonra Süper Kupa'nın sahibi belli olacak.
En son büyük bir facia yaşadım burada. Saçma sapan yedek takımlarla çıktık yaşam.
Çerni'nin Çerni'nin at, gol attığı maçta
Ali Umut Meler maçın hakemi
Bugün yanımda özel bir şey getirdim.
evden kaçmıştı arkadaş.
Ömer Faruk Kurtaş görev yapıyor.
En son Mesut Özil'in Galatasaray'a attığı golü hatırlıyorsunuz. Bugün Asensio'dan aynı performansı vermesi için dualar ederek, okutarak getirdim formayı.
Evet, totem yapıyorsun herhalde. Formayı giymemişsin bugün üzerine.
Evet, formayı ikinci yarı giyeceğim. Totem bu şekilde.
Gökmen Özdenak, sevgili Gökmen abimiz Galatasaray formasını tam on üç yıl terledi.
Bugün kazanacağız Allah'ın izniyle, ikinci yarı formayla beni göreceksiniz.
İki takım başarılar diliyoruz.
Maç başladı. Başarılar Fenerbahçe'm.
Hak eden Dünya Kupayı kazansın.
Şu gizli Galatasaraylıyı da, çakma Beşiktaşlıyı da üst üste koyup kupayı alacağız bugün Allah'ın
Güler uzun gönderdi.
Derbi başladı.
izniyle.
Skriniar'ın kontrolünde top.
Maça Galatasaray başladı. İki takıma da başarılar dileriz. Hak eden kupayı kazansın diliyorum.
Oh!
Fenerbahçe'de Kerem,
Hadi Kerem.
Ceza
Kerem.
Faulü ver.
sahasında Kerem gidecek, son anda bir müdahale.
Faulü ver. El, el var, el var.
El var beklentisi var.
Vur.
Devam ediyor.
Şu
Çal var.
Güler parmaklarının ucuyla dokunuyor.
Fenerbahçe çok tehlikeli geldi.
El var. El var hakem. El var.
Fenerbahçe'nin itirazı.
Penaltı bu. Penaltı bu. Penaltı bu.
Meler sadece karttan
Şikirte'nin itiraz var orada.
Şikriyer, Şikriyer.
Fenerbahçe Skriniar'ın itiraz var orada.
değerlendiriyor.
Fenerbahçe penaltı bekliyor şu anda. Tani Musaba.
Musaba üzerine gidiyor bir kez daha.
Musaba.
Musaba.
Eleni Musaba.
Musaba.
Çekti.
Musaba.
Musaba! Yandan dışarıda. Anthony Musaba.
Aha.
Musaba.
Atacak oğlum, atacak belli.
Dakika onda Fenerbahçe bir kez daha gole yaklaştı Musaba'yla.
Samsunspor maçında ilk karşılaşma yetişmeler
Abi bu
Şimdi Leroy Sané serbest vuruş kullanıyor.
var. Ali Umut Meler pozisyonunu aldı.
Dakika yirmi üç.
Orta geldi kale sahasına.
Sané yaptı ortasını. Icardi vurdu, savunma kaleci sonunda dışarıda.
Eder. Ederson.
Çok önemli pozisyonlar
Ederson.
Davinson Sanchez.
yararlanamadı Galatasaray.
Ederson be.
Icardi'nin vuruşunda Ederson kurtardı.
Şöyle tutuyor kendisine Sanchez.
Seken topta Davinson vuruşu üstten alta gidiyor.
İşte el boş bırakılmayacak adamı Icardi'yi boş bıraktı Fenerbahçe savunması.
Galatasaray dakika yirmi üçte gole çok ama çok yaklaştı.
O vurdu. Ederson çıkardı.
Ederson çok iyi be.
Davinson'un vuruşu üstten dışarı gitti.
Ederson ne yaptı öyle ya?
Çok.
yirmi dördüncü dakika.
Icardi bomboş kaldı ayrıca. Kerem,
Sevgili
Ver pasını.
Kerem doğru gidiyor.
Kerem Aktürkoğlu pasını verdi.
Kerem yaptı ortasını.
Ya Kerem be. Ke Rüzgar.
Jhon Duran'a gelmiyor.
Yine rüzgar vardı
Günay'da kaldı top.
Jhon Duran.
amına koyayım.
Asensio, Asensio orta.
Asensio yaptı ortasını. Boşta kalan top.
Bomboş ah be.
Şimdi savunma
Bize.
Tekrar penaltı.
uzaklaştıracak.
Guendouzi.
Guendouzi.
Guendouzi!
Gol! Guendouzi! Matteo Ya!
bir sıfır önde.
Duyamıyorum diyor.
Matteo Guendouzi.
Duyamıyorum diyor. Oğlum ya beynimiz yok diyor. Sikerler diyor. Masaya geçti.
Fenerbahçe. Fenerbahçe bir sıfır önde.
Yarısı atacağım üstüne.
Matteo Guendouzi Fenerbahçe kariyerine öyle bir başlangıç yapıyor ki senaryolar bile bunu çizemez.
Çok güzel gol.
Guendouzi.
Çok güzel gol.
Guendouzi'nin golü. Fenerbahçe bu golle Süper Kupa'da
Çok güzel gol.
Matteo Guendouzi.
Süper bir sıfır öne geçiyor.
Ananı
İşte Guendouzi. Daha iki gün önce sevgili Cüneyt çarşamba
Çok iyi, çok temiz vurdu.
tam köşeye var ya.
akşamı Fiorentina maçında doksan dakika oynadı.
Fenerbahçe bir sıfır önde Süper Kupa'da.
Guendouzi
Galatasaray'ın yeni kocası Matteo Guendouzi.
ayağının tozuyla geldi. on birde başladı ve golünü attı, Fenerbahçe'yi öne geçirdi.
Ateşlenin ulan. bir sıfır yetmez. üç istiyoruz, dört istiyoruz, beş istiyoruz.
Tamam yeter koçum, tamam yeter.
Matteo Guendouzi.
Ya sen reklamı.
<laughs>
Sarı lacivertlerde.
Fenerbahçe hata. İsmail Yüksek'le golü gidiyor
Topu takımını atağa
Çok güzel
Fenerbahçe.
kaldırdı.
çalım.
İsmail Yüksek.
İsmail, İsmail sağ
Karşılayan Torreira.
Çok
tarafa yaydı oyunu.
Sağ çizgide Musaba.
çok güzel.
Mustafa, Anthony
Onun
Musa.
Mustafa, Mustafa, Mustafa girdi cezasına.
karşısında Eren. Musaba üzerine gidiyor Eren'in.
Orta içeri savunma.
Yerden bir pas.
Vur.
Seken top.
Şut! Kaleci Günay.
Günay. Dönen top. Yine Günay.
Son anda bir hamle ama o hamle faullü bir hamle.
Ananı sikeyim.
Davinson gene yerde kaldı orada.
Sanchez yerde kaldı.
Ya oho, bu ne ya?
Günay. Biraz riskli
Hata yapar. Vur
Kısa
hareketler Kerem
amına koyayım.
pas Kerem.
karşıladı.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem gidiyor. Top hala Kerem'de.
Kerem, Kerem,
Kerem
Kerem.
Kerem.
solunda.
Kerem içeri çevirdi.
Abi.
Günay.
Üç kişiyi çalımladı.
O ne lan yerde öyle?
Çok kritik bir hamle.
Balon mudur nedir?
Kaleci Günay'dan.
Kaç kişiyi çalımladı lan orada?
Kerem'le gole yaklaştı Fenerbahçe.
Ya hakem. Neyi kestin oğlum? Neye düdük çaldın?
Kerem yaptı ortasını.
Oyuncu ceza sahasında. Kale sahasına
Solda.
Vur.
doğru.
Şut!
Gol, gol çizgi.
Çizgide.
Son anda bir
Çizgiyi geçti.
Çizgide.
İçeride mi dışarıda mı derken bir faul belirledi.
Faul var.
Aa, yine yediler golümüzü.
O bölgede
Yine golümüzü yedi.
Dur oğlum bir dur ya.
Icardi yerde kalmış Halil Umut Meler.
Faul var orada.
Ya ne faulü gördün orada ya? Bu çocuğu Halil.
Bekleyin diyor Halil
Bekle.
Bekle, VAR'a gitti.
Umut Meler.
Gideceksin zaten.
Ne faul var orada?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Icardi'nin yerde kaldığı pozisyon.
Çizgide.
Ne yok? Çizgi geçmiş, çizgiyi geçmiş.
Sonra çizgide bir müdahale.
Arslanmış. Ya senin kamera açı nasıl?
Halil Umut Meler ilk pozisyonu
Çizgide abi.
Geçmiş abi, geçmiş.
Ya ne geçmişsin gözlerine
değerlendirdi. Bu arada orada
Çizgi abi arkadan mı anlayamazsın ki onu. Çizgiden bakmak lazım.
Ömer Faruk Kurtay
ve
Tiyatro.
video yardımcı hakemle görüştü ve
Topu al
ya
ilk yarıyı noktaladı.
götüne sok. Topu al götüne sok.
Halil Umut Meler ilk kırk beş dakikada tek gol.
Fener'in en az üç sıfır önde olacağı maçı bir sıfır önde kapatıyoruz.
Matteo Guendouzi'den değerli futbol severler.
evet, Süper Kupa'da ilk yarı sona erdi.
Fenerbahçe soyunma odasına işte bu golle bir sıfır öne gidiyor.
Fenerbahçe Guendouzi'nin attığı golle bir sıfır önde tamamlıyor ilk yarıyı
İkinci
Bak.
Galatasaray karşısında
yarıda yeniden birlikte
Bir, bir
Matteo
olacağız.
saniye.
Guendouzi'nin golüyle.
Bir şeyin altını çizmek istiyorum. İlk penaltı pozisyonunu tekrarını bir kere verdi, sonra hızlıca geçiştirdi. Bir daha başka açıdan göstermedi. Şimdi de aynısını yaptı. Saçma sapan bir açıdan verdi. Bir daha göstermeden reklam arasına soktu.
Maçın ikinci yarısında sizlerle olacağız. Rotasız Kartal'la kalın.
O
Evet, karşılaşmada ikinci yarı birazdan başlayacak.
Kaplan'ı bizi bilgilendirir. Lemina stopere geçti.
Gabriel Sara oyuna girdi.
Gabriel Sara oyunda.
Sanchez oyuna çıktı Galatasaray'da.
Davinson Sanchez'in yerine Fenerbahçe aynı on birde sahada.
Fenerbahçe'de ise şu anda bir değişiklik yok. Evet Yasin, ikinci yarı belki kırk beş dakika sonra, belki de yüz yirmi dakika sonra kupayı alacaksın ya da hüsrana uğrayacaksın.
Fenerbahçe'de vuruşuyla başlayacak ikinci kırk beş dakika süper derbide, süper finalde, Süper Kupa'da. Her şey hazır. Halil Umut Meler kontrollerini yapıyor.
İkinci yarıya Fenerbahçe başlayacak. Jhon Duran da santra noktasında.
Jhon Duran topun başındaki isim.
Halil Umut Meler son kontrollerini yapıyor.
Kronometresi kontrol etti Halil Umut Meler.
Ve ikinci yarıya Fenerbahçe başlıyor.
İşaretini verdi. İkinci yarı başlıyor süper
Halil Umut
İlk,
finalde.
Tiyatrosu'nun ikinci yarısı
Skriniar
iki, iki takıma da başarılar.
başladı.
Fenerbahçe'nin vuruşuyla başladı.
Fenerbahçe'me başarılar.
İkinci kırk beş dakika Guendouzi'den.
Guendouzi sağ kanatta.
Oho!
Sonrasında top yine Fenerbahçe'de kaldı.
Pasın güzelliğine bak.
Usama mı?
Evet,
Guendouzi.
Guendouzi bir kez daha topla buluştu sarı
Guendouzi.
Top çeviriyor Fenerbahçe.
lacivertlerde. Geriye döndü. Skriniar. Onun pası Oosterwolde.
Sağ, sol, ileri. Sağ, sol, ileri.
Oosterwolde. Barış
Sağ,
Harika.
Alper bıraktı.
Kerem, Levent.
Levent. Levent yaptı ortasını.
Orta Levent'ten ceza alanında herkes açtı.
Jhon Duran'ı geçiyor.
Oo,
Eren
Korner.
korner.
Elmalı topu kornere gönderiyor.
Fenerbahçe korner kullanacak.
Riske girmedi.
Eren Elmalı'nın müdahalesi var.
Fenerbahçe köşe vuruşu kullanacak.
Sağ, sol, ileri. Sağ, sol, ileri.
Asensio köşe vuruşunu kullanıyor.
Asensio korneri kullandı. Ceza alanından
Asensio orada.
Gol! Oo, gole bak!
Gol!
Oosterwolde!
Oosterwolde topu ağlara gönderdi. Fenerbahçe iki sıfır önde.
Gole bak!
Oosterwolde.
Oosterwolde!
Fenerbahçe Süper Kupa'da iki sıfır önde.
Golün güzelliğini gördün mü?
Kafa vuruşu, kafa vuruşu mu yaptı? Ne yaptı orada?
Yok lan, şöyle vurmadı mı? Ben galiba bir dakika verme.
Top böyle mi oldu? Gol tekrarını izleyelim.
Bir dakika.
Asensio ortaya yaptı. Oosterwolde yarım voleyle topu ağlara gönderdi.
Yarım voley, yarım voley. Oh!
Fenerbahçe Süper Kupa'da iki sıfır önde.
skoru iki sıfır yaptı. Süper derbide, Süper
Oosterwolde.
Kerem asist.
Kupa'da Fenerbahçe iki sıfır önde.
As Asensio asist, pardon.
Asensio.
Asensio asist.
Icardi gol sevinci yaptı bir de şöyle. Fenerbahçe iki sıfır önde.
Sahasını giriyor.
Levent,
Aman.
Levent Mercan.
Levent, Levent orta.
Levent bıraktı.
Vur.
Gol pozisyonu
Vursanıza lan.
Ah be oğlum, kim
geriye.
Kimse yok.
vursana lan.
Geriye Barış Alper'e.
Lan kendim vur bari.
Kendim vur be.
Levent inanılmaz bir koridor yarattı kendisine.
Şey yapamadı ya. Oğlum çok güzel
Ve
Ama pası
çalınmadın orada.
arkasında kaldı.
iyi değildi.
Arkasında kaldı arkasında.
Şimdi Lucas Torreira araya girdi.
Ya siktir git
Ya
Asensio
ya.
abi yeter ya.
kaptı. Faul düdüğü Halil Umut Meler'den. Pas Asensio.
Çok Talisca gidiyor.
Tekrar Talisca.
Talisca.
Talisca ceza alanına.
Talisca.
Biraz sonra Talisca
Kaleci.
Ah be.
gidiyor. Son anda müdahale. Çizgi üzerine Lemina'dan.
Talisca vurdu Günay.
Fenerbahçe atak tazeliyor.
Devam.
İsmail Yüksek ceza alanında.
İsmail. İsmail.
İsmail
İsmail Günay.
İsmail. Kerem savunma.
Ah be.
Müdahale tehlikeli bölgeden uzaklaştırmak
Ah lan.
Üst üste Fenerbahçe hata.
istedi Sané.
Önce Talisca sonra İsmail.
Şimdi çıkarıyor Galatasaray savunması o topu.
Şimdi
Ah.
Guendouzi.
Guendouzi ile hata çıkıyor
Yine
Üçüncü çok
Fenerbahçe.
Fenerbahçe çıkıyor ha.
yaklaştı Fenerbahçe.
Asensio.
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 Çok güzel çalım var Asensio'dan.
Asensio gidiyor. Asensio baktı ceza alanı ortaya.
Asensio. Orta kale.
Günay.
Günay. Asensio vurdu. Savunmayı çarpan top Günay'a çarptı ve kornere gitti.
Arka arkaya çok önemli pozisyonlar Galatasaray kalesinde.
Fenerbahçe korner kullanacak.
Evet, büyü bozuldu.
Maçın sonuna eklenecek.
Formayı giydi arkadaş.
yirmi sekiz Guendouzi, kırk sekiz Oosterwolde.
Galibiyetin rahatlığını yaşamak istiyor.
Tabii.
Buradan da maç dönerse ama.
Kullanıldı. Bir kafa dışarı gidiyor top.
Orta bir kafa dışarıya. Galatasaray gole yaklaştı uzatmalarda Kazımcan'la. Evet, dakikalar doksan artı dördü gösteriyor.
Stadyumunda. Kaan, Barış,
doksan artı beşe girmiş bulunmaktayız. Fenerbahçe adım adım Süper Kupa'ya doğru gidiyor.
Yunus, Barış Alper'e doğru. Çağlar geldi karşısına. Çağlar'dan dışarı gidiyor top taç.
Çağlar topu engelledi. Artık saniyeleri sayıyor Fenerbahçeliler. Süper Kupa Fenerbahçe'nin diyebiliriz artık.
Kaan Ayhan taç atışını
Sen ne düşünüyorsun buna?
Şampiyon belli.
kullanacak Galatasaray'da.
Lig şampiyonluğu da bu fragmandı.
Artık son saniyeler Süper Kupa'da.
Asıl oyun şimdi başlıyor.
Geriye doğru Lemina ve son düdük Halil Umut Meler'den.
Artık saniyeleri sayıyor Fenerbahçe. Son düdük geldi. Fenerbahçe Süper Kupa'nın sahibi oluyor.
Fenerbahçe'nin on dokuzuncu Süper Kupayı
Fenerbahçe iki bin yirmi beşin Süper Kupası'nın sahibi oluyor.
kazanıyor.
Galatasaraylılar tepki.
Şampiyon Fenerbahçe.
Çoluk çocuk yenmeye benzemiyormuş değil mi lan? Çoluk çocuk yenmeye benzemiyormuş değil mi Okan? Değil mi Icardi? Ne oldu lan, ne oldu?
Büyük sevinç Sarı lacivertliler.
Büyük çocuklar sizi.
Galatasaray geçen sezon Olimpiyat Stadı'nda Beşiktaş'ımıza bu kupayı kaybetmişti. Bu sene de Fenerbahçe'ye göre Olimpiyat Stadı'nda kupayı kaybediyor. Olimpiyat Stadı Galatasaray'a birazcık uğursuz geliyor diyebiliriz.
Kupayı Galatasaray alsın diye sezon başında hazır değil diye sezon ortasına ertelediler. Sezon ortası oldu, yine çaktık. Sezon başı olsa beş atacaktık, artık iki ile yetineceğiz, yapacak bir şey yok. Deplasmana kaldı diye bir şey oldu.
Az önce kupa töreni gerçekleşti. Fenerbahçe iki bin yirmi beşte Süper Kupası'nın sahibi oldu. Az önce kupa törenini de gördünüz. Bizim aktaracaklarımız bu kadar. Sözü şampiyonu bırakıyorum.
Rahattı, kolay, hiç stres bile olmadım ya. Çok basit maçtı abi. Bu sene şampiyon belli zaten. Hani oynatmayın abi ligi.
Ben, ben daha bir şey demiyorum.
E, gelmişken Süper Lig'de ziraatı da verin. Şurada kaldıralım, uğraştırmayın abi.
Ben daha bir şey demiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Rotasız Kartal'la kalın.